Morris ve Red Kit. Morris ve Red Kit. Batı'ya hoş geldiniz. Çok uzaklardan gelen yolcu, Batı'ya geldiğinde onu bekleyen sıcak karşılamadan habersizdi. Merkez istasyon. Kiralık at.
Selam çaylak, sana küçük bir karşılama hazırladık.
Aranıyor. Kızıl Sakal.
Red Kit!
Yeter, o çaylağı rahat bırakın.
Ücretlerini almadan gittiler. Size çok şey borçluyum.
Bir at kiralayın. Sizi şehre kadar götüreyim.
Kiralık at. Kızıl Sakal.
Benim adım Morris ve Avrupa'dan Batı'nın büyük karakterlerini çizmek için geldim.
Size kanun kaçaklarını tavsiye ederim. Gerçek oyuncu suratlarına sahip pek çok kişiyi yakaladım.
Peki yanındaki papyonlu adamı da indirelim mi?
Eller yukarı.
Portre galeriniz için iyi bir başlangıç. Daltonlar, aptal, kötü, tehlikeli.
Seni öldüreceğim kovboy.
Siz onları böyle sinirlendirmemelisiniz.
Sorun olmaz. Gölgemden daha hızlı ateş ettiğimi her zaman unutuyorlar.
Western şehri. Misafirperverliğimiz korkutucu olabilir.
Red Kit, seninle ilgili hoş olan şey asla eli boş gelmemen.
Şerif.
Bu kadar çok sigara içmemelisiniz.
Neden? Yasak mı?
Henüz değil ama doksan bir otuz iki sayılı yasaya göre sigara içmenin kansere neden olduğunu biliyorsunuzdur. Oh, şimdiden mi gidiyorsunuz? Önce portrenizi yapmama izin verin.
İmkansız, gitmeliyim. Güneş batıyor. Evet, uymamız gereken bir programımız var. Ben yalnız garip bir kovboyum.
Son. Marc Bournet, I D Hélène.